Tekrar edelim. Kurban edilecek hayvanın yaşı kaç olmalıdır? Hayvanların yaşı kaç olma, olmalıdır diye sordu izleyicimiz. E, koyun ve keçi cinsinden hayvanlar bir yaşını doldurduktan sonra kurban edilebiliyor.
Evet.
Sığır ve manda cinsinden hayvanlar iki yaşını. Hocam deve beş yaşını mı dolduracak? Kameri aya göre, yıla göre.
Beş. Deve beş yaşı.
Evet. Deve ise beş yaşı.
E, doğru.
Evet. Şu anda ekranda yönetmenimizden rica edelim. Ekran görüntüsü almak isteyenler olursa alabilirler zaman zaman. Peki şifremizi paylaşalım. Hediyelerimiz için ikinci şifreyi izleyicilerimizle paylaşalım. Sonra sorulara devam edeceğiz. Bir sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir Yasin-i Şerif set hediyemiz var. Bir de e, el emeği göz nuru Hacı annemizin bu güzel seccadeleri var hediye edeceğimiz. Necmettin Nursaçan'la Cuma Sohbetleri hatırası olarak. İlk şifreyi paylaştık. İkinci şifre ekrana geliyor sevgili izleyenler. El-Vali, ya Allah Celle Celaluhu.
Bu muazzam kainatı tek başına idare eden, her şey, her şey onun izni ve ilmi ile oluyor. Öyleyse bir kul olarak onun mülkündeyim. Bu duyguyla hareket etmeliyim. Allah her şeyden haberdardır. Her şeyi o bilmektedir. Mülkün valisi odur. Her şeyden haberdardır.
Teşekkürler hocam. Son bir şifre kaldı. Onu da biraz sonra paylaşırız. Öncesinde bir WhatsApp videomuz var. Videomuzu görelim.
Selamun aleyküm. Ben bir soru sormak istiyorum. Şimdi biz kurban keseceğiz ya. Biz altı kişiyiz. Şimdi biz bir inek aldıysak olur mu? Altı kişi olur mu inek? Yani o inek çıkar. Yani beş yüz beş yüz kilo bu. Yani olur mu biz onu kestiysek on kişi istiyoruz.
Evet.
Olur mu? Bize bakın.
Kardeşimiz, kardeşimiz yabancı ama güzel Türkçe konuşuyor hocam.
Hadi iyi günler.
Derdini anlattı. Buyurun.
Evet efendim. Yani altı kişi kurban kesebilir miyiz diyor. E, tamam, kesebilirler. Bunda bir şüphe yok. Birden yediye kadar ortak olabilirler.
Birden yediye kadar ortak olabilirler. Ee, yine önümüzdeki hafta için sevgili izleyenler kurbanla ilgili videolarınızı yollayabilirsiniz. WhatsApp hattımıza, Instagram'dan yazabilirsiniz. Ee, program içerisinde az evvel büyüyle ilgili bir soru gelmişti. O soru cevaplanmadı. WhatsApp hattımıza gelen bir video idi. O büyü sorusunu bir görelim tekrar, hatırlayalım.
Bir soru.
Ben eşimle boşandım. on dokuz yıllık e, evliydim. Eşimle boşandım. Evlenmeden önce evimizin e, çeşitli yerlerinde büyü kağıtları buldum. Daha sonra araştırmam neticesinde yastığımın içinde de ve yorganımda da çevrede de büyü kağıtlarıyla karşılaştım. Ee, şimdi e, eşim şu anda bana boşandıktan sonra düşman olmuş. Şimdi ben bununla ilgili olarak bir hocaya gideyim mi? Bir hocayla görüşeyim mi? Bu konuda bilgi almak istiyorum.
Bize teşekkür ediyoruz. Maalesef hocam bu büyü konularında e, mağduriyetler çok yaşanıyor. Bununla ilgili zaman zaman haberler de yapılıyor. İşte o haberlerden birisi, bu haberi izleyelim, arkasından e, soruya cevap için sözü hocamıza bırakalım.
Fizik profesörü metafizik yöntemiyle dolandırıldı.
Tamam efendim.
Şaşkınlığa sebep olan olay Ankara'da yaşandı.
Gazi Üniversitesi'nde çalışan fizik profesörü zor günler geçiriyordu. Çareyi bir falcıda aradı. Cep telefonundaki uygulamadan bir falcıyla tanıştı. Ona tüm sıkıntılarını anlattı. Falcı ise hocaya senin üzerinde bir büyü var dedi. Bu duruma inanan profesör bu tuzağa nasıl düştüğünden habersizdi.
Mağdur, metafizik güçleri olduğuna inandığı falcıya bir miktar para gönderdi. Kendisine gönderilen dualar sonrası üzerinde bir ferahlama hissetti. Falcı daha fazla para istedi.
Falcı profesörün üzerindeki sözde büyüyü bozmak için şeytanın bile aklına gelmeyecek yöntem kullandı. Genç kadına kargoyla üzerinde duaların yazıldığı giysi, yiyecek ve içecek gönderdi.
İddiaya göre profesör falcıya yüz bin lira para kaptırdı. Ancak sıkıntıları tekrarlayınca soluğu savcılıkta aldı, şikayetçi oldu. Ankara Cumhuriyet Savcılığı şüpheli hakkında yasal işlem başlattı.
Evet hocam, yüz bin lira kaptırdı diyor haberde. Ne hocam biz e, fiili dua, kavli dua sürekli söylersiniz. Bu tür durumlarda e, büyüden, sihirden, bu tür şeylerden korunmak için neler yapmalıyız? E, sağlam, sağlam bir kaleye sığınmak için hangi duayı tavsiye edersiniz hocam? Buyurun.
Muhsin Bey, e, efendim bir kere büyücülük, büyü yapmak, büyüyle meşgul olmak. E, bakın sevgili Peygamberimiz اِcْتَنِبُ السَّبْعَ الْمُوبِقَاتِ, yurdu yuvayı harap eden şu yedi şeyden sakının. Eşirkü billah, Allah'a eş koşmak ve sihir, büyü yapmak. Aman ya Rabbi bakın, Allah'a eş koşmadan hemen ikinci sırada büyü. Görülüyor ki bir profesör hanımefendiyi bile etkileyebiliyor. Yani Bu konuşmayı yapmamıza sebep olan, video gönderen kardeşimizde de öyle bakın. Huzursuzluklar, sıkıntılar meydana geliyor. Geometride postülat var ya, postülat gibi iki tane ayet okuyayım ben. Rabbimiz buyuruyor ki bakın, ve mâ hum bidârîne min ahadin illâ biiznillâh. Bakara suresi yüz ikinci ayet. Allah izin vermeden kimse bir başkasına zarar verme yetkisine sahip değildir. Ha, de, demek ki büyü, büyücü bize zarar verme yetkisine sahip değil. İpler Allah'ın elindedir. İkinci ayeti okuyorum. Cin suresi on üçüncü ayet. فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا. Allah'a inanan kişi e, ecrinin, ücretinin azalmasından veya onların salgınına uğramasından endişe etmesin, korkmasın. Yani e, demek ki büyüden, büyücüden çekinmeli. E biz ne yapmalı? Allah'ın himayesine sığınmalı.
Hocam, hocam tavsiyelerinizi, hocam, hocam özür dilerim.
Neyle sığınmalı? Nasıl sığınmalı? Kul a'uzu bi rabbil felak, kul a'uzu bi rabbin nas surelerini okuyarak.
Hocam,
Ayrıca Efendimizin öğrettiği şu duada söz konusu. Eûzu bi kelimatillahi tamme min gadabi ve şerri ibadi ve min hemezati şeyatin ve en yahdurun. Ne demek? Allah'ım gazabına uğramaktan, kulların kötülüğüne maruz kalmaktan, şeytanların kalbime kötülük getireceklerinden ve yanımda hazır bulunmalarından Allah'ın tam ve kamil isimlerine sığınırım.
Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.